Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hello video like atan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Bu video sizlerden tamı tamına 100 like bekliyorum 24 saat içerisinde. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da efsane bir config ile karşınızdayım. Bu config arkadaşlar dün vermiş olduğum config'in bir tık üstü, grafikleri güzelleştirdim ve FPS'i bir tık arttırdım arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Yani ayarlardan grafik bölümüne geldiğinizde akıcı aşırı olarak karşınıza gelecektir. Oyun parlarsa, yani dengeli de değil ama oyun parlıyorsa bunu dengeli yapıp sonra yine akıcı yapıyorsunuz arkadaşlar. Grafiğiniz yine akıcı oluyor. Şimdi video fazla uzatmayalım çünkü bu hafta benim pek internetim yok arkadaşlar. O yüzden videoları kısa kısa ve config videosu atmaya özen gösteriyorum. Bir dahaki haftalarda güzel taktik videoları, güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Şimdi config'in kuruluş aşamasına geçelim. Kuruluş aşamasına geçmeden önce açıklama kısmında 2 adet link var. 2 adet link. Biri config, biri Es dosya yöneticisi. Bundan ikisini indirmeniz lazım. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi config'in kuruluş aşamasına geçelim. Öncelikle Es dosya yöneticisiyle config açıklama kısmında bunları yine size söylüyorum. Bunların ikisini indirmeniz şart. Şimdi Es dosya yöneticisine girelim. Burada dahili depolama Download ve benim size açıklama kısmında vermiş olduğum config arkadaşlar. Ben bunun ismini direkt config yaptım. Şimdi buna bir kere basıyoruz. Metin diyoruz. Sadece bu sefer diyoruz ve bizi bu sayfaya atıyor. Sağ üstteki düzenle seçeneğine kesinlikle basmanız lazım. Herhangi bir yerden tutup buradaki tüm yazıları kopyalayacağız arkadaşlar. Şimdi kopyala seçeneğine basalım. Geri gelelim iki kere. Android Data. Bakın burada en aşağıda PUBG Mobile Lite'ın klasörü olur. Bakın Tencent Game. Buna giriyoruz. Buradan Files, Yo4 Game, Shadow Tracks. Bakın buraları iyi dinleyin. Shadow Tracks, Saved, Config, Android ve arkadaşlar şurada yeşil tikli olan User Custom ini var. User Custom ini'ye bir kere basıyoruz arkadaşlar. Sağ üstteki düzenle seçeneğine basıp, bakın düzenle seçeneğine bastık ya. En baştan tutuyoruz. Aşağı doğru çekiyoruz. Burada User Custom var arkadaşlar. Bunun bir üstüne geliyoruz arkadaşlar. Buraya yapıştır diyoruz. Kaydet diyoruz. Kaydedildi yazısı geldikten sonra arkadaşlar artık PUBG Mobile Lite'e girip 60 FPS oynayabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Yarın yepyeni efsane bir videoyla karşınızdayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.